Emre geldi topun üzerine. Uzak noktaya, kaleye doğru. Direkten top dışarı çıktı. İlginç bir an. Fofana. Çabuk çıkma şansı yakaladı Aytemiz Alanyaspor. Şimdi savunmanın arkasına doğru. Wagner Love topla buluştu. Wagner Love ceza alanına girdi. Şimdi topla buluştu. Sol ayak vuracak. Şut pozisyonu arıyor. Vuruyor ve gol! Wagner Love! 22. dakika Antalya'da. Aytemiz Alanyaspor 1-0 öne geçiyor. Wagner Love. Efecan'ın bulunduğu noktaya doğru gönderdi. Sağ kanata büyük boşluk. Şimdi oraya pas. Offside yok. Ceza alanı içi. İkinci gol şansı. Bomboş bir kale ve top dışarıda. Nazım Sangare'den çok kritik bir müdahale. Mustafa Elkebir sıyrıldı rakibinden, verdi pasını Emre'ye. Emre şut pozisyonu vurdu ve gol! Emre Güral attı 1-1. 32. dakika. Bekletmeden Diego. Sakıp sokuluyor içeriye doğru. Orta hazırlığı. Yaptı ortasını, gol pozisyonu ve gol! Deniz Kada 2-1. 51. dakika Deniz Kada sahnede. 1-0 geriden 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor Antalyaspor. Yükleniyor Antalyaspor. Sakıp şut pozisyonu. Sakıp kaleye baktı, vurdu. Son anda müdahale. İkinci hamle. Gözler hakemde, korner. Mustafa Elkebir. Mustafa Elkebir. Elkebir şut pozisyonu. Elkebir müthiş vurdu. Aynı güzellikte kurtardı Haydar. Sol kanattan Mustafa Elkebir ilk anda sıyrıldı Fofana'dan. Fofana geldi karşısına tekrar, yaptı ortasını. Kafa vuruşu son anda uzandı. Haydar uzandı, gole izin vermedi. Sakıp ceza alana girdi. Üçüncü gol şansı. Sakıp gol pozisyonu vurdu. Kaleciden seken top, yakın mesafe. Yakın mesafe, gol vuruşu gelmiyor. Atak devam ediyor. Deniz Kadan koşu yolda. Offside yok. Gol pozisyonu. Kale boş, şut ve top ağlarda gol. 3-1 oldu. Emre Güral kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü atıyor. 84. dakika. Emre bıraktı. Aytemiz Alanyaspor etkili geldi. Şut pozisyonu Wagner Love sol ayak vuracak. Vurdu, üstten out. Ve bu son pozisyon oldu. Maç bitti. Antalyaspor 5 hafta sonra kazandı.